Süleyman Başkan geçen milletvekilimiz geldi, Cahit Bağcı. Kendisi şehir dışındaydı. Bana dedi sen karşılar mısın? Gideriz karşılarız dedik. Gittik Çordef'te biraz görüşmelerimiz oldu. elli tane köye kilit taşı devletten destek alınmış ve bu, bunun içinde bizim köy yok. Ve bu kilit taşı için geçmişi biraz kurcalandığımız zaman yedi sene önce bunun için önerge verilmiş, şey, dilekçe verilmiş. Bunu veren Yüksel Aydın. Çocuk gitmiş, bu çocuğu da biliyorsunuz. Yani bu çocuk liseye gittiği zaman sen çok affedersin ya git davar git dedik. Adam gitti liseyi kazandı. Dedi ki üniversiteyi kazanacağım. Sen işte Koca Çukur Üniversitesi'ni kazanırsın. Bütün millet dalga geçti. Gitti burada hem de sanat tarihini kazandı. Ondan sonra dedi ki ben Amerika'ya gideceğim. Sen dedi Eminönü'ne zor gidersin. Adam tuttu gitti Amerika'ya yerleşti. Şimdi bunu yapan çocuk bizim köylü. Şu anda da yirmi yaşlarında. yedi sene önce orta sondayken bütün Çorum'da ne kadar devlet birimi varsa hepsine vermiş dilekçeyi. Köyüme kilit taşı istiyorum diye. O zamanki artık muhtar kimse bilmiyorum pek kayda da almamış. Altına da mühürü de basmamış. Öyle kalmış. Şimdi biz uğraşınca onların hepsi ortaya çıkıyor. Bakan ek önergeyle bunu verdi. Yani ÇETMİ köyüne kilit taşını yaptıracağız. Bütün ÇETMİ köyü derken Akkaya'nın başından Sarıyer'e kadar, yani kırk böyle Akkaya, Yemişli mahallemiz, merkez mahallemiz. ÇETMİ köyü derken bunu kastediyorum. Kilit taşını bu önümüzdeki günlerde yaptıracağız inşallah.